Sizlerle video çekiyoruz.
Şeyleri anne bunları sen ağlatabilir misin?
Ee, yine gösteri olacak.
Ağırlarım. Bu bir tane ben torba getirdim
Tabii şimdi
Aa, bu torba
oraya.
öğrendim.
kirlilik
Yıkanacak.
Haberim yoktu.
torbası. Yıkanacaklar.
At ben bunu yıkayacağım orada.
Bakın.
Deterjanımız var mı bilmiyorum da.
Alırız belki.
Mine'nin eşyalarına
Ya şeyi anlamadım.
Bunlar
bakıyoruz.
Atıyorum artık öldü bu.
Denemesi.
at diyor. Çok eski beyaz bu.
En çok, en
Bunu yıkarsın.
Yıkanacak.
Giyer yani.
çok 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 çok
Bu.
Atlet mi?
video çekeceğiz.
Atletim.
Bekleyin.
Al bunu.
Bunlar ben...
Bir dakika.
Yıkarsın.
Yok ana ben benim korsanım burada ne iş var?
Korsan. Senin korsen değil ablamın.
O benim.
Yıkansın.
Buna verdim mi?
Yıkan.
Naz gelsene bunu.
Ben giymeyeceğim ki,
Hı?
Bunu beyaz torbaya koyar mısın?
benim var. Ben başka giyeceğim. Ona verdim.
Bunu da koy.
Ya ben buna verdiğim şeyi bir daha geri almam. Anne, valla anne.
Çok haklısın.
Abla bunu bavulunu çeker misin?
Bunlar yıkanacak mı anne?
Evet arkadaşlar, şimdi kalemlerimiz
Onlar Naz'ın.
Ya.
hazır.
Hı hı.
Ve,
Onu götüreyim benim çantama koyayım da orada onun hanımlar.
O kadar da onun mı bunlar?
Hmm.
Bunu verdim.
Bırakmışım.
Koy bavula.
ve şimdi
Bunlar yıkadı mı? Bu kirli mi?
Bavula koy ya.
videomuz hazır. Tabii ki de başlıyoruz.
Yıkanacak.
Mine'nin böyle bir defteri var.
Evinde de böyle yapacak sana yemin billahi diyorum yaparsa.
Bunun teki yok mu?
Almıştım yeni. Yine aldım.
At anne çöp.
Tamam bunlar.
Sonra hediyeliklerini açıyor. Yeni yılda hediye kutlamışlardı.
Bak Allah aşkına o yıpranmış çorabı giydiğin sarılar temiz gibi.
Bu yalan. Kırmızı kurdele.
Sarı nerede abla teki?
Ben be benim var ya beyazım böyle olacak, ben onu çöpe
Küp, küpe gibi şey.
Sarı nerede teki?
atarım. Aha.
Yani kolye.
Ha var. Dur. Doğru al abla.
Hep kullanır mısın bunu?
Nereye koyayım bunu?
O delik o. Ya benim yenilerim var at ya.
Kolyemizi şöyle koyuyoruz.
Ama hep yeni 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 herkese.
Ya yani bu bir şey kullanmıyorum.
Akıllı mı? Bir şey lazım olur gidersin götürürsün
Kırmızı kurdele.
Tamam o zaman oraya.
orada verirsin altmış lira para alırsın.
Birincisi bu. İkincisi şu.
Nereye koyayım bunu?
Turuncu,
Abla öyle şuraya koy
Ya.
turuncu kutu ve plastik şey.
şimdi. Bunu da benim kendi siyah çantamı içine koyar mısın?
Hı. İçinde bu çıktı.
Hangi? Kol çantamda.
Yani onun şeyini
Şunlar yıkanacaklar.
Bu da yıkanacak.
kullanıyor. Mine'nin kardeşi yok. Ama yine var.
Bak toparlandı bu gidecek.
Uyuyor şu an. Videomuza başlamadan önce lütfen kanala olmayı unutmayın.
Bunun şeyini çantasını alalım çamaşırı.
Yani <laughs> videoyu çekerken başlayacağız.
Bu da gidecek.
İkinci gösterimizi yapacağız.
Bunu sonra alsınlar baba.
Bunun için de ikinci kutu var.
Öyle yapacağız zaten. Şimdi götürmeyeceğiz.
Vallahi onu şimdi götürmeyin.
Ben, ben
Bunu da benim şeyime koysana.
Tamam.
Şu
hmm,
Çantama.
çekmecede de bir şeyler var. Onları da
okumayın diye böyle yapıyorum.
Yarın kullanırım.
Naz.
Açıyorum.
Özür dilerim.
E, efendim arkadaşlar buyurun.
Kesiyorum videonu.
Bu anneciğim
Olsun.
Orada çekmecede bir şeyler var.
yıkanacak mı tüyiş bu? O havluları katmışım.
Efendim?
Çekmeceye bakmam lazım.
Tek bir sefere yıkayalım havluları.
Tamam dur ben sana göstereyim. Bu var.
Burada daha
Bu var.
Ver.
Göstermiyorum.
Bu sütyen takılır mı acaba?
Bu var.
Bunu paylaşma bana.
Bunu kullanıyor mu?
Sütyen mütyen dedi.
Hayır hayır.
Öyleydi tamam.
O göstermedim ki. Bu ne?
Tamam,
Bomboş kaldı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Alt çekmece.
Onu aç. Aç. Hayır. Aşağı.
Hayır tamam. Pardon arkadaşlar. Tekrardan açıyorum. Bu.
Al şunu. Arkadaşlar bu arada çok
Diğer orada ne var? Onlar ne?
bilmiyorum, evrak var herhalde.
Orası tamam mı Şule?
Aa.
Çekmecene baktın mı öbür tarafın?
Şurayı da boşalttım.
Ha, onları da boşalt. Neyse gerekli gereksiz şeylerini.
Evraklar vardır herhalde.
Bunlar çöp. Eski. Anne bunları çöpe atar mısın?
Şu çöp müydü bu?
Ama neyse.
Ne?
Bu ne ki?
Arkadaşlar piyanoyu gösterdim ben.
Ha, çöp.
Bunu da gösterdim.
Onlar Çöpü tekrar bir topla o zaman, çöp onlar.
Bunun için de gösterdim. Tamamdır.
Yırtıktım onu.
Şimdi şunu Mini'nin eşyalarını tamamını şey gösteriyoruz dedik ya, bunu gösterecek.
Şu sütyen çöp.
Kullanışlıysa ben yıkayayım da giyeyim de ben.
Şimdi de göstermesem daha iyi olur.
Alırım çöp.
Sonrası bu kadardı.
Bu da çöp.
Arkadaşlar abone olmayı
Çöpe dönmüş bu.
Anne bunu o beyaz şeye koyar mısın torbaya?
unutmayın. Bunu da mini olarak Mini'nin
Hangi beyaz?
Görücüye gidecek.
e, Mini'nin arkadaşı Naz olacak. Bay bay arkadaşlar.